Cino, ne yapıyorsun?
Annem ve ben birazdan türbeye gideceğiz.
Türbe mi? Bir de seninle. Ama annem bundan hiç bahsetmedi.
Evet, söylediğime inanmayabilirsin ama artık ben de onun bir oğluyum.
Ah! Alaaddin, neden onunla kavga ediyorsun? Türbeye gidiyoruz ve sen de bizimle geleceksin. Hadi git de hazırla.
Anne, domates turşusu yapmayı düşünüyor musun? Çünkü birinin yüzü domates gibi kıpkırmızı oldu.
<laughs>
İyi de siz neden türbeye gidiyorsunuz anne?
Allah'a şükretmek için oğlum. İnsan Allah'a secde ettiği zaman tüm günahları yok olur.
Sen gerçekten çok iyi bir annesin. Benimle olduğun sürece benim işim asla ters gitmez.
Ben de öyle düşünüyorum anne.
Hey, hey, hey git. Hey! Bu da nereden geldi böyle? Defol! Ah! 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 Ah!
Hey, bu adama ne oldu? Neden birdenbire bayıldı?
Allah'a çok şükür bana sizin gibi evlatlar verdi. Allah'a ne kadar şükretsem az gelir. Ben senden şüphelendim. Sonra da yanıldığımı anladım oğlum. Benim Alaaddin'im asla böyle bir yanlış yapmaz, değil mi? Bu yüzden türbeye gidiyorum. Ayrıca başka bir sebebim daha var. Bugün benim 20. evlilik yıl dönümüm oğlum.
Ne?
<laughs> Tam 20 yıldır bugün türbeye gidiyorum ve adak adıyorum. Beni oraya hep baban götürürdü Alaaddin. Biz beraber oraya gider fakirleri doyururduk. Ve bugün de aynı şeyi yapacağız.
Ama anne, bu kadar yemeği sen ne ara yaptın?
Pidi'nin annesi var ya, gelip bana yardım etti. Ben de yengenin işleriyle meşguldüm. O yüzden ben yapmadım.
Tamam.
Neden burada oturuyorsun ki? Git ve hazırlan hadi.
Tamam.
Alaaddin bekle. O yırtık iç çamaşırını giyme. Pazardan sana yeni aldıklarımı giy, tamam mı oğlum? <laughs>
Altın paralar üzerine yemin ederim ki Ruhsar, çok yanılıyorsun. Bana hakaret edeceğini sandın. Senden intikam mutlaka alacağım Ruhsar. Yemin ederim seni mahvedeceğim. Görürsün sen.
Ah benim canımın içi. Sen gözümün nurusun. Sen benim hayatımsın. Biliyorum ki sen böyle çok kızgın olduğun zamanlar ekmeği çok fazla yiyorsun. Şimdiye kadar 20 tane yedim.
Baba, annemin yediği ekmeği mi sayıyorsun? Ama yanlış saymışsın. Annem 20 tane değil 22 tane yedi. Değil mi anne?
Ne olmuş yani? Hiç sorun değil. Ben ekmek yapmak için buradayım. İşim gücüm ekmek yapmak. <laughs>
Baksana baba. Benim için de bir karışım hazırlar mısın? Onu yüzüme süreyim de şöyle gül cemalim daha da güzel olsun. <laughs>
<laughs> Biri inek, diğeri de maymun.
Ne?
Yani ikiniz de çok güzelsiniz. Öyle değil mi?
<laughs> Oh!
Hey, sen baksana bir. Eğer bir daha yediğimi sayacak olursan, o beğenmediğin anne oğul seni pişirip bir güzel yeriz. Beni anladın mı?
Hayır. Benden asla kaçamazsın maskeli hırsız. Nerede olursan ol, seni mutlaka bulacağım.
O aptal maskeli hırsız yine benden kaçmayı başarabildi.
Unutma ki Katuba benim tarafımdan yaratıldı. Onun damarları o maskeli hırsızın kanıyla dolmadan asla geri dönmeyecektir.
Vezirim, prenses saraya geri döndü.
Hadi sen git.
Prensesin bu saraya geri dönmesi çok kötü bir haber. Eğer Prenses Yasemin Zen hakkındaki tüm gerçeği biliyorsa, o zaman bu konu Kral Cumman için bir sorun teşkil edebilir. Hemen oraya gitmem lazım.
Hey Prens Zen! Nereye saklandın? Çok cesursan karşıma çık. Kendini cesur sanıyorsun ama korkak gibi saklanıyorsun. Karşıma çık!
Prensesim, her şey yolunda mı?
Prensesim, neden bu kadar uzun sürdü? Sen iyi misin? Senin için ne kadar endişelendiğimi biliyor musun? Bu yüzden başım çok ağrıdı ve başım ağrıdığı için de seni bulamayacağım sandım. Eğer seni bulamasaydık kralımız koskoca Bağdat'ı başımıza yıkardı. Saraya döndüğüne çok sevindim prensesim. Sen iyi misin?
Prenses, söylesene, bu kadar uzun süren şey neydi? Biz senin için çok endişelendik. Söylesene, sen neden prenseni arıyordun?
Aman Allah'ım! Prenses Yasemin saraya kızgın döndü belki de. Prenses Zen hakkındaki gerçekleri öğrenmiştir.
Sevgili kraliçem, eğer sana Prens Zen'in yaptıklarını anlatacak olursam, inan bana sen de kılıcını eline alıp onu öldürürsün.
Vallahi vallahi Habibi, bunlar çok güzel. Çok tatlı.
Evet, çok lezzetli ama ben daha fazla yiyemeyeceğim artık.
Önemli değil anne. Ne, ben senin sorununu çözerim. Hadi tabağında kalanları bana yedir. <laughs>
<laughs> Hadi aç ağzını. Ama Alaaddin.
Sen sakın üzülme Cino. Çünkü sen onun oğlunun biricik arkadaşısın, öyle değil mi?
Ha, hayır, ben senin arkadaşın falan değilim. Senden daha değerliyim.
<laughs> Çocuklar, ben ikinizi de çok seviyorum. <laughs>
Nerede olursan ol, seni mutlaka bulacağım maskeli hırsız.
Anne, bugün özel bir gün. Bugün senin evlilik yıl dönümün değil mi? Ve biz de bugünü kutlamak için pazara geldik ve bolca tatlı yiyoruz.
Babam burada olsaydı o da mutlu olurdu.
Burada bizimle olması gerekirdi. O eski evimizi gördükten sonra babama olanları dinledim. Çok merak ediyorum. Olan biten her şeyi hemen öğrenmek zorundayım.
Hemen türbeye gitmek zorundayız. Yoksa çok geç kalacağız. Alın bunu.
Prens Zen buna nasıl cüret eder? Bağdat prensesine kara büyü yaptı.
Eminim öyledir. Sözleri tatlı ama yaptıkları acı. Allah'ından bul Prens Zen.
Babacığım, hemen muhafızlara haber ver. Prens seni tutuklayıp buraya getirsinler. Baba?
Ben düşünüyordum kızım. Prens Zen'in nerede olduğunu düşünüyordum.
İyi ama sen horluyordun.
Kızım Yasemin doğru söylüyor kralım. Sen resmen ayakta uyuyordun.
Tamam, uzatmayın, zaten uykum kaçtı. Şimdi hemen gidip Marrakeş kralına mesaj göndermeliyim.
Sadece mesaj mı? Şimdi bana onun adını söyle. Vezirden kendisine savaş için bir mesaj göndermesini isteyeceğim.
Onun adı... Aman Allah'ım, acaba o adamın adı neydi ki?
Kral Afzal.
Evet evet tabii. Marrakeş kralı Kral Afzal.
Kralım, selamlar. Prenses Yasemin olanları duyduğum zaman gerçekten çok üzüldüm. Ama şu konuda temin ederim ki tüm askerlerimiz şu anda Bağdat'ta o zavallıyı arıyor.
Ben askerlerinize ve size asla güvenmiyorum Vezir Zafer. Eğer askerleriniz biraz daha dikkatli olsaydı bu asla olmazdı.
Öfkenizde çok haklısınız prensesim. Sizin düşmanınız benim de düşmanımdır. Ve ne pahasına olursa olsun o düşmanı bulacağım prensesim. Merak etmeyin.
Sadece onu değil. Bunu yapanların hepsini istiyorum Vezir Zafer. Yoksa buradaki işin hemen biter. Bu oyun da olsa bu aptal adamı azarlamak gerçekten zevkliydi.
Peki kralım.
Allah'a çok şükür ki sana bir şey olmadı kızım. Senin için çok endişelendim. Pidi ve sen hemen türbeye gidip dua etmeniz gerekiyor canım. Kötü bir şey olmadığı için Allah'a şükretmeliyiz.
Alaaddin, bir şey soracağım.
Elbette.
Ama doğruyu söyleyeceksin.
Unutma ki ben her zaman sana doğruları söylerim anne.
Söyle bakalım, sevdiğin bir kız var mı senin?
Kız mı dedin?
Evet.
Ben... O çok güzel anne. Aa, yo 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 yo. Demek istediğim şey yani tatlı çok güzeldi. Tatlıyı gerçekten çok güzel yapmışlar. Ben neden böyle söylüyorum ki? Doğruyu söylüyorum anne. Gerçekten doğruyu söylüyorum bak. Yani demek istiyorum ki bunu kimin söylediğini biliyorum.
Anne, aynı domates turşusu gibi.
Şükürler olsun. Hiç kimse bu mutluluğunuza nazar değdirmesin. Ne yapıyorsunuz?
Yenge, annem eğer evde yemek yemek istiyorsak seni takip etmemizi istedi. <laughs> Aa, baba.
Aslında Ruhsar, ben büyük bir hata yaptım canım. Yemin ederim ki bir lokma bile boğazımdan geçmiyor. Eğer bu aptalın sözlerine kanmasaydım asla böyle büyük bir hata yapmazdım canım.
<laughs> Baba, annem sana vurunca yüzün patlak balon gibi oluyor. <laughs> Baba.
Ruhsar lütfen, lütfen sen bu cadıyı affet. Yani demek istediğim lütfen bizi affet.
Özrü benden değil, Allah'tan dileyin. Her neyse. Ben şu an hiçbirinize herhangi bir kin beslemiyorum.
Altın paralar üzerine yemin ederim ki merhametli bir kalbin var. Lütfen bu aptal adamı affet Ruhsar. Şimdi sadece bizi affetmesi için Allah'a sabah akşam dua edeceğim.
Beni kurtarması için de. Yani benim demek istediğim, ver de çantalarını taşıyayım, yardım edeyim hadi. Ruhsar, lütfen türbeye bizi de götür.
Hayır anne.
Orada tüm günahlarımız için dua edeceğiz.
Anne, onları bu kadar kolay affetme. Onlar bizimle gelemez.
Kardeşim lütfen yapma bunu, gelmek istiyorum.
Alaaddin, sen çok iyi bir çocuksun. Böyle konuşma. Kimse kimsenin türbeye gitmesini engelleyemez. Bu bir ihtiyaçtır. Bırak da istediklerini yapsınlar. Unutma ki Allah iyi olanların yanındadır. Hiç kimse bize zarar veremez. Hadi gidelim.
Altınların üzerine yemin ederim ki Ruhsar, tüm Bağdat'ta hiç kimse senin kadar merhametli değil. Hiç kimse.
Hadi.
Hadi gidelim.
Bağdat'taki en aptal kadın sanırım o. <laughs>
Naznin, aklından ne geçiyor? Şimdi hemen bana söyle bakalım.
Biraz sabretmen gerek.
Elimde görmüş olduğun bu şey bir iksir Mustafa. Ve bu iksiri Ruhsar'ın pişirmiş olduğu yemeklere karıştırdığım zaman onun yaptığı yemekleri yiyenler kusmaya başlayacak. Başları dönecek ve hemen bayılacaklar. Göreceksin, çok eğleneceğiz. <laughs> Şimdi hemen gidip bunu yemeklerine koyalım. Yapacağı etkiyi hepimiz görelim.
Bunu düşüneceğim.
Boş boş konuşup durma. Hadi gidelim.
Evet.
Düşünecekmişmiş.
Bak biliyor musun sahip? Amcanın, yengenin ve Gülbadan'ın bizimle gelmesi hiç iyi olmadı.
Cino, aslında yengemin aklında bir plan olduğunu düşünüyorum.
Heh.
Gözünü dört aç. İyi niyetlerinden şüpheliyim çünkü.
Sen sakın endişelenme sahip. Eğer niyetleri kötüyse onlara güzel bir ders veririz.
Hey Dilaver dostum, nasılsın? Sen...
<laughs> Altınlar üzerine yemin ederim ki neden bu kadar sevindiğini hiç bilmiyorum. Düğüne falan gitmiyoruz. Hala Ruhsar'ın elindeki yiyecek çantasını alamadın. Ne yap et, o çantayı al. Yoksa bu iksiri sana içiririm. Beni anladın mı? Ha?
İnan bana deniyorum Naznin ama ne yapabilirim? Alaaddin dokunmama bile izin vermiyor.
<laughs> O zaman sen de kandırması kolay birini seç. Bu daha kolay.
Mesela kim?
Sensin baba.
Evet, çok haklısın. <laughs>
Aa baba.
Ben o Cinu'dan söz ediyorum aptal. Ay ikisi de çok aptal.
Demek Cino ha? Demek hedef Cino.
Ah. Görünüşe göre bütün sivrisinekler bizimle birlikte türbeye geliyor.
Sonunda sivrisineklerden kurtuldum.
Hadi geç kalıyoruz. Daha hızlı yürümeniz gerek.
Peki tamam. Ruhsar, ben de tam olarak bunu söylüyordum. Hadi biraz acele et.
Maskeli hırsız. Cinin ve sen ne kadar denersen dene. Senin ölümün benim elimden olacak.
Senin Prens Zen'le evlenmediğine sevindim. Yoksa çok ağlardın. Kraliçe de çok ağlardı. Onu gören kral da ağlardı. Kralın ağladığını gören Bağdat da ağlardı. Ve bu ağlamalar Bağdat'ta bir sele neden olurdu. İyi ki onunla evlenmedin. Prensesim.
Hı?
Şimdi başını kaldır ve aynaya bak.
<laughs> Ama bu da ne böyle?
Hatırlıyor musun? Küçükken saçlarımızı böyle yapıp koştura koştura kraliyet fuarına gitmiştik. Bu olaydan sonra ayna yasaklanmıştı bize.
Evet. Evet, o gün parmağıma bir cam parçası batmıştı ve sonra babam yasaklamakla kalmadı. Saraydaki tüm cam eşyaları emir verip hemen kaldırdı.
Evet.
O fuara gittiğimizde kimsenin benimle dalga geçmeye, gülmeye bile cesareti yoktu. Ama fuardan döndüğümüz zamansa babam seninle beni bu halde gördü ve hemen kahkaha atmaya başladı, hatırlıyor musun?
Dur kımıldama. Saçlarını çözmem gerekiyor. <laughs>
Bir şeyler beni rahatsız ediyor. Eğer ben yaralanmış olsaydım babam bu dünyayı alt üst ederdi. Ama bugün başıma çok ciddi bir şey gelmesine rağmen hiçbir şey yapmadı. Çok şaşırdım. O Zen'i tutuklamadı, Marrakeş Krallığı'na bile saldırmadı. İyi ama neden? Şimdi düşününce aklıma bir şey geldi Pidi. Benim için Zen'i kim seçti?
Onu baban seçti.
Evet Pidi. Bence çok şüpheli bir durum. Artık babamı tanımakta çok zorlanıyorum. Babam son zamanlarda gerçekten çok değişti. Bunu öğrenmem gerek. Babamın neden böyle davrandığını öğrenmem gerekiyor. Zaman kaybetmeden onunla konuşmalıyım.
Ah, lütfen, lütfen bana vurma Muçat. Ben uyumuyordum. Burada durmuş seni dinliyordum. Ah!
Ben şu an gökyüzüne dokunmak isterdim. Ama sen bu yaptığın aptallıklar yüzünden beni sürekli olarak aşağı çekip duruyorsun. Elimde yeterince aptal var. Bici ve Bada benim için yeterliydi. Bak sen de aynı o aptallar gibisin.
Babacığım. Baba? Babam nereye gitti ki?
Bana soracak olursan kralımız şu an Bağdat'ın siyasi işleriyle çok meşguldür.
Sanırım ben onu nerede bulacağımı biliyorum.
<laughs> Sakın bir daha bana sesini yükseltmeye kalkma, anladın mı? Yoksa seni kendi ellerimle öldürürüm.
Lütfen, lütfen yapma, dur. Bak, senin ne hissettiğini anlıyorum. Eğer beni öldürecek olursan kralını öldürmüş olursun.
Bu benim umurumda bile değil. Unutma ki seni buraya sokaklardan getirdim. Ve böylece sen kralın yerini aldın. Ama yaptığım bu aptalca şey yüzünden az kalsın burada ölecektim. Daha fazla dayanamıyorum. Ben seni öldürmedikçe asla rahat etmeyeceğim. Asla!
Iskaladın. Ah, hemen kaçmalıyım. Oh. Oh.
Sanırım Cuman'la birlikte benim oyunum da bugün sona eriyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.